Kurma kolunu çek. Atım yatağını gözünde ve eline kontrol et. Boş. Kurma kolunu bırak. Emniyetini aç. Sağ baştan tetik düşür.
Bir boş. 2 boş. 3 boş. 4 boş. 5 boş. 6 boş. 7 boş. 8 boş. 9 boş. 10 boş.
11 boş.
12 boş. 13 boş.
14 boş. 15 boş.
16 boş.
17 boş.
Emniyetlerini kontrol et. Evet. Hudut andı için. Dikkat.
Asil Türk milletini. Asil Türk milletini. Namus ve şerefini. Namus ve şerefini. Vatanın ve milletin. Vatanın ve milletin. Bölünmez bütünlüğünü. Bölünmez bütünlüğünü. Sorumluluk bölgemde. Sorumluluk bölgemde. Korumakla görevli. Korumakla görevli. Gözetleyici. Gözetleyici. Gözüm. Gözüm. Sorumluluk bölgemde. Sorumluluk bölgemde. Kulağım. Kulağım. Komutanda. Komutanda. Vatan ve millet uğruna. Vatan ve millet uğruna. Seve seve. Seve seve. Can vermeye. Can vermeye. Hazırım komutanım. Hazırım komutanım.
Evet, Hudut Kartalları. İyi nöbetler. Sağ ol.